İç mimari ve dekorasyonda farklı tarzlar bir arada kullanılabilir. Tadında bırakmak şartıyla. Mutlaka ve mutlaka profesyonel yardımlı olur. Yani iç mekan dediğimiz ev olabilir, iş yeri, otel, restoran, dört duvarın içi, algıladığımız her türlü iç mekan. Burada tarzları e, müşterinin isteği doğrultusunda iç mimar belirler. Ama e, kullanırken bu saydığımız tarzları e, bunu tadında kullanmamız gerekir. Bir mobilyacı dükkanı yapmıyoruz. E, çeşitli ürünlerin satıldığı, insanların kendilerini rahat hissedecekleri, onlar, onların kendileriyle, meslekleriyle, yaşam tarzlarıyla bütünleşecekleri mekanlar yaratıyoruz. Klasik olabilir, modern olabilir, farklı tarzlar olabilir. Ee, güzel bir birliktelik içinde e, mekana ruh verirler.